Arkadaşlar merhaba. Ee, yazlıktayız şu anda, köy evinde. Ee, her taraf yağmur çamur içerisinde, bakın şuralar hep su. Normal bahçenin içine giremiyorum zaten. Dışarıdan bir çekim yapmak istedim. Ee, bahçeden pek e, çekim yapılacak gibi değil. Her taraf çamur içerisinde. Ee, bakın buralar hepsi şu sarı çiçekler var ya, papatyalar. Hepsi onlardan önceden ekmiş olduklarım ve tohumu e, rüzgar savurdukça buralara hep böyle saçılmış. Her taraf dolu bunlardan. Şurası, e, burayı komple şöyle bakın gül fidanları diktim buralara. Çelikleme yaptım daha doğrusu. Şöyle en az on beş, on beş tane vardır. Boylu boyuna her tarafı doldurdum. Onlar e, yarısı bile tutsa şurası çok güzel bir görüntü olacaktır. E, şu ağacım çok kötü oldu. İçeride de iki tane daha var ağacım gene öyle yan yatan. Bakın şöyle bakın. Geçen geldiğimde, şimdi vaktim yok. Geçen geldiğimde de böyle e, altına taşlarla falan besledim ama olmadı. Yapraklar bu şekilde, İnşallah kurumamıştır. Ama e, muhtemelen e, kıştan dolayı böyle olmuştur. Şunda mesela herhangi bir şey yok. Bu da ona rağmen gayet güzel e, duruyor ama o da yapraklarını dökmüş, böyle kurumuş. İnşallah bir şey olmaz. E, bir bakalım şu arkadan nedir bahçenin durumları. O su baskınlarından biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bu nedenle e, bu sene yazın e, fırsat buldukça şuralara şöyle bir yarım metre kadar, şöyle alt tarafı boylu boyuna oraya kadar e, beton e, dökmeyi düşünüyorum. Beton dökersem oraya beton duvar. E, bir de karşı tarafta da şu karşıda o siyah olan kısımlar var ya, şu mandalinayle çevrili olan yerler. Oraları da yapacağım gene aynı şekilde. E, yükselteceğim bir yarım metre kadar. O sel baskınlarda falan e, mümkün olduğu kadar zararı azaltmayı planlıyorum. Bahçenin içine girilemiyor. Şöyle dışarıdan ben e, bakmaya çalışıyorum. Bahçe e, karman çorman şu anda karışık. Şurada iki tane ağacımız e, şöyle. Şunlar, şu yeşiller, e, mavi ladin ağaçlar, çamlar. Onlar ikisi de yan yattılar. Onları da herhangi bir şey yapamadım. Çünkü bahçeye girmiş olsam şurada da yer elmaları var. Her taraf çamur içerisinde şu anda. Şunlar da yer elmaları. Bunları da normalde girip e, kazsam içinden bayağı yer elması çıkacak ama alamıyorum maalesef, giremiyorum içeriye.
Bakın her taraf suda, göllenti, su dolu her taraf. Şöyle. Artık Mart'tan sonra Nisan gibi, Mart'ta başlar muhtemelen. Toprak kurumaya başlar. Ondan sonra yapabiliriz artık bir şeyler bahçelerde ama onun haricinde şu an için bir şey yapamıyoruz bahçede. Bakın ee, bacamızda tutuyor. Görünüyor mu? Şöyle. Belli belirsiz. Soba çok güzel oluyor. Ee, yani sıcağı istemese bile insan ister istemez böyle e, o sobanın başında oturmanın keyfi bambaşka oluyor. Şurası da e, babaannemin evi. Mehmet abi dün e, buraya geldiğimizi duyunca hemen telefon açtı. Bizim oranın da bir görüntüsünü at bakalım diye. Mehmet abi e, evinde herhangi bir değişiklik yok. Gayet güzel duruyor. Şurası da komşum Hakan'ın evi. Hakan'ın bir şey yok. Herkes normal düzgün bir şekilde duruyor. Zaten şeyle, e, e, çoğu da şenlik değil evlerin. Sık sık gelen Yaşar Bey var karşıdaki ama şu an o da yok. Bu aralar bu havada da gelinmez açıkçası, akıl kârı değil. Biz sadece gidip soba yakalım hevesiyle geldik buraya. Arkadaşlar bakın girişi ne şekilde getirdim. Geçen e, su basmanda bayağı canımız yandı. O yüzden bunu e, kış döneminde böyle yaptım. Yaza gelince kaldıracağım tabii ki şu barikatı, kapının e, giriş kısmını özellikle kaldıracağım. Şimdilik böyle yükselti yaptım çünkü su çoğunlukla su basması falan olduğu zaman şuradan geliyor içeriye. İnşallah muhtemelen e, tedbirimizi almış oluyoruz. Şu karşı tarafta aynı şekilde şöyle bakın. Şuraları komple boydan boya e, beton duvar döküp kapatmayı planlıyorum. Bakın yerlere, bahçe, her taraf çok berbat halde. Şu an hiç bahçeye giremiyorum. Ben bahçeyle uğraşmayı çok seviyorum ama içim gidiyor. Ama maalesef hiçbir şey yapamıyoruz bahçelerde. Girilecek gibi değil. Geçenki şeyde e, su basmasında bakın şu kuzunun yeri şu diğer kuzunun yanıydı.
Su o kadar çok yükseldi ki havuz şeklinde e, olduğu gibi o kuzuyu oradan oraya taşıdı. Bu yan yattı. Giremediği bir şey yapamıyorum bir şey. Şurada kuğumuz vardı. Kuğunun kafası koptu. Onlar önemli şeyler değil. Onlar yapılabilir yapılmasına da. Ama e, bayağı hasar aldık burada. Ağaçlarımız, şu iki tane ladinler yan yattı. Bilmiyorum, inşallah kurumazlar da. Yapacak bir şey yok. Şurada bir kedi var. Ee, o da buralarda dolaşıyor ama e, hamile, belli bir her an doğuracak. Ben anlayamıyorum. Şurada kocaman güzel bir kedi evi yaptım onlara. İçinde yatak dahi var. Dışarıdan petten e, almış olduğum yatak vardı. Onu da koydum oraya. Ona rağmen gene de gidip orada burada yavruluyorlar. Şöyle bir kapı yapmıştık burada. Ee, geçen geldiğimde arkadaşlarımla. Şöyle şunu beyaza boyayacağım inşallah. Bir dahaki yani boya da alıp şu çitleri falan da beyaza boyayacağım. Bunları boyarken onu da alacağım. Şöyle kömürlük kapısı yaptık buraya. Çok güzel oldu. Ee, şöyle kapatıyorum. Oldukça güzel oldu. Korumaya almış olduk orayı. Önceden orada o sarkan boncuklardan vardı. Onlarla kamufle etmiştik ama bu daha güzel oldu. Daha kalıcı gibi görünüyor. Şöyle bakın. Sabah, dün geldiğimizde hava çok güzeldi. Dün öğleden sonra geldik buraya. Hava çok çok güzeldi yani. E, üstüme mont dahi giymedim. Öyle dolaşıyordum. Daha sonrasında da e, gece çok fena fırtına, yağış oldu. Şu anda da fena değil. Hava açmaya başladı biraz. Şu acem halıları. Şurada o kadar yol da veriyorum onlara ama ha bakın burada da şu farklı bir renkli acem halısına bakın. Bu da buradan inşallah türer gider. O tarafa doğru giderse gayet güzel olur. Şurası komple acem halısı olursa ben çok seviyorum onu. Ee, bunu ilk diktiğimde bakın şuralara e, hep saksılar maksılar her taraf dolu acem halısı. Ee, sarkıyor. Şuradaki saksılara da bakın. Bunu ilk diktiğimde çok değişik değişik renkler, pembe, mavi, her renkten dikmiştim, beyaz, mor gibi. Her renkten dikmiştim. Ama e, hepsi yok oldu. Sadece e, o mor gibi olandan e, şurada var. Şurada da o kırmızıdan işte türemeye başladı. Onu da geçen sene alıp ekmiştim oraya. İnşallah devam eder orası. Şunlar da o sarı papatyalardan. Burası güzel gidiyor, devam ediyor.
Arkadaşlar burada durumlar bu şekilde. Yani çekilecek herhangi bir şey de yok. Ee, bugün akşama doğru ikindiden sonra çıkar gideriz. Hiç kimse yok çevrede de şu anda. Yani tek tük öyle sürekli yazın kalan, şey kışında kalan arkadaşlar var. Onların haricinde kimse yok. Şurada maşallah yeşilliğinden bir şey kaybetmedi. İlkbaharda sadece bir çiçekler açıyor ve güzel bir kokusu oluyor Yasemin. Onun haricinde hep böyle yeşermiş. Şuraları, tavanları sarmaya devam ediyor. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.